Şimdi tırnak eti e, için e, krem yapılmaz mı? Yapılabilir. E, hemen tarifini verelim. E, öncelikle bir kap içerisine e, bu söyleyeceğim yağları koyuyoruz. Bir yemek kaşığı veya bir buçuk yemek kaşığı bal mumu koyuyoruz. Bu saf bal mumu olacak. İki yemek kaşığı da siyah yağı oluyor arkadaşlar. İki yemek kaşığı argan yağı, iki yemek kaşığı tatlı badem. Bir e, şöyle bir kapsülleri var, şöyle bir ampulleri vardır onların. E, E vitamini kırıyorsunuz. yirmi damla sandal ağacı koyuyorsunuz. on damla çay ağacı, on damla portakal ağacı e, yağı koyuyorsunuz. Bunların hepsini bir kap içerisinde e, bekletiyorsunuz. O kabı bir sıcak suyun içerisinde bekletiyor olduğunuzda benmari usulü hepsi birbirlerine karışmış olacak. İyice bir karıştırın, çalkalayın. E, sonrasında o kabı e, sıcak suyun içerisinden çıkardıktan sonra buzdolabında saklayabilirsiniz. Donduktan sonra kullanıma hazır. Karanlık, serin yerde altı ay e, rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Aslında güneş almadığı sürece altı aydan daha uzun da gidebilir arkadaşlar e, bu tarz e, yağlar. Ama genellikle altı ay tavsiye ediyoruz ki daha etkisi kaçmasın. Uçucu yağlar da var içerisinde. Etkisi kaçmasın. Güzel bir tırnak bakım kremi elde etmiş olun diye. Selametle.